Tonguç Erbaş bizimle. Hoş geldiniz yayına.
Merhabalar Gözde Hanım, iyi yayınlar, hoş bulduk.
Evet, teşekkür ediyorum. Şimdi tabii piyasalar bugün ne düşünüyor, ne yapıyor bunları anlamamız lazım. Biraz Borsa İstanbul tarafında algı bozulmuşken Dolar TL tarafında ciddi bir yükseliş gördük. Kurla başlayalım dilerseniz. Jeopolitik riskler diyoruz. Bir taraftan geçtiğimiz hafta normalleşme adımları çerçevesinde faiz artırımı olsun, BDDK'nın swap hamlesi olsun. Bugünkü gelen aktif rasyo aslında daha pozitif taraftaydık ama ne oldu da işler bozuldu.
Evet, kesinlikle aslında Merkez Bankası ve BDDK'yı da buna eklememiz gerekiyor. Yani Perşembe günü piyasanın çok beklemediği diyelim, yani hepimizin aslında olabileceğini düşündüğümüz ama çok da beklemediğimiz anketler içerisinde biraz daha görüşümüzü daha tutucu belirttiğimiz anladığım kadarıyla bir faiz artışı geldi. Yani 200 baz puanlık ve sonrasında da adımlar sizin de söylediğiniz gibi normalleşme adı altında hem swap işlemlerinde, yani bir likiditeyi bir nebze daha açma konusunda bir hamle oldu. Bugün de aktif rasyo tarafında belki bankacılık sistemini biraz daha rahatlatabilecek bir 5 puanlık azaltıma gidildi gibi gözüküyor. Ve bunların hepsinde aslında piyasanın yalnız faiz artımıyla değil, artışıyla değil, aslında daha düzenli, daha normal bir yolda gitmesi için yapılan adımlar gibi. Fakat tabii likiditeyi tam açmaya çalıştığımız o swap işlemleri, hatta faizi de arttırdığımız bu dönem içerisinde bence en kritik gelişme Azerbaycan'la Ermenistan arasında olan o işte savaşa da dönüşme ihtimali, bölgesel olarak bazı riskleri barındığı ve Türkiye'nin de çok doğal olarak işte Azerbaycan tarafında bir nebze olsun sözlü şu anda ama gerekirse direkt de müdahil olabileceği bir sürecin yaşanması. Benim en dikkat çeken piyasadaki bütün gelişmeler içerisinde neden kur tarafında böyle bir reaksiyon verdi konusu var. Çünkü baktığımızda tahvil, borsa, aslında ülke risk primi gibi bazı hani değerlere baktığımızda çok da perşembeden böyle inanılmaz bir bozulmaya giden bir yönü olmadı. Fakat kurda o likiditeyi verdiğimizde bir de üstüne risk algısı geldiğinde bir talep tarafında tekrar karşı karşıya kaldığımız bir durum oldu. Ve açıkçası da uzun süredir geçilmeyen o 7.70'in üzerine doğru bir atak geldiğini görüyorum. Yani tamamen kurdaki hani şöyle biraz önce saydığım işte CDS, faiz ve borsa içerisinde en hızlı nerede tepki verebilir bu likitte diye baktığımızda risk algısında sanki kur ön plana çıkıyor ve en kırılgan tarafımız, en zayıf karnımız orası. Orada bu hareketi gördüğümüzü para birimi üzerinden ben düşünüyorum açıkçası.
Evet, şimdi bir yandan da tabii bu beklentiler nasıl şekillenecek önümüzdeki dönemde? Kurla ilgili özellikle ne umuyoruz, ne bulabiliriz, nasıl şekillenir? Şimdiki hali hazırdaki bu baskının devam etmesini bekler misiniz? Yoksa jeopolitik risklerin bir anlamda biliyorsunuz hani bunu Suriye meselesinde de görmüştük. Genelde piyasa analistlerinden de böyle yorumlar alıyoruz. İlk bir tepki mutlaka hani oluşuyor, ardından daha sakinlediğini de düşünür müsünüz, sakinleşeceğini?
Şimdi tabii yarın çok önemli bir toplantı var. Bu yeni ekonomik program içerisinde birebir belki kur konuşulmaz ama Türkiye'nin bu sizin bahsettiğiniz hani ileride ne olur sorusuna belki ekonomik açıdan da Sayın Bakan'ın açıklayacağı işte bazı detaylar içerisinde de en azından Türkiye'ye sağlanabilecek bir güven, bakış açısında bir değişim önemli olacaktır. Bu bir. İkincisi de Türkiye daha önce aslında bir Akdeniz riskini işte Yunanistan, Fransa, Avrupa ekseninde bence üstünden çok da uzun bir zaman geçmeden bu tartışmalara benzer tartışmalar yaşamıştı. Şu an için bir diyalog gerçekleşiyor gibi gözüküyor ve o risk aslında Merkez Bankası'nın faiz artışından sonra da bir nebze ikinci plana itilmiş gibi gözüküyordu. Ama Azerbaycan olayı çok daha sıcak ve hafta sonu içerisinde gelmesi ve BDDK'nın ve Merkez Bankası'nın bütün bu riske rağmen faiz artışı sonrası swap hamlesi ve aktif rasyo hamlesinde yani ben bir güven öngörüsünde bulunabilirim. Yani bu kadar özgüvenli hareket edilmesi planlanmış bir hamle olduğu için belki yapılması gerekiyor diye düşünülebilir. Ama ben yeni ekonomik program içerisinde biraz daha burada bu konularla ilgili de bahisler geçeceği için toplantı öncesinde bu adımların atıldığını düşünüyorum. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde yani Akdeniz meselesine benzer tabii ki biz bu olayın çok sade bir şekilde kimseye zarar gelmeden iki ülke arasında aslında bir şekilde belki diğer paydaşların da ya da ülkelerin de diyelim biraz daha katkısıyla daha barışçıl bir yöntemle çözülmesi herhalde hepimizin isteği ama tansiyon bu gibi durumlarda biraz daha arttığı dönemler oluyor. Belki önümüzdeki birkaç gün içerisinde onun bir stresi olabilir. Ama onun haricinde ben çok da bu bölgeyi aynı sizin söylediğiniz gibi Orta Doğu'yu veya Akdeniz'i nasıl ki böyle bir şu anki pandemi esnasında yeni bir risk algısıyla tekrardan piyasanın çalkalanmasına neden olma isteğini bu bölgedeki ülkelerin istememesinden dolayı özellikle büyük ülkelerin, yani Türkiye'nin de içinde yer aldığı birkaç ülke sayabiliriz burada. Mümkün olduğu kadar hani bir söylemler üzerinden, bir anlaşma üzerinden veya işte bir kademeli görüşmeler üzerinden, tabii çok kısa zamanda olmaz.
Geçiştirilmesi durumu ya da devam etmesi durumu, burada hani Azerbaycan'ın da hassas olduğu konularda çok net belki bir taviz alma konusu karşı taraftan biraz işi yumuşatacaktır. O zaman bu sefer geçen haftadan başlayan gelişmelerin kura, borsaya, tahvile ya da CDS'e yansımalarını o zaman bu iki riskin haricinde konuşmaya başlayacağız. Böyle olursa da aslında hiçbir şey yapmamıza gerek olmayabilir. O rekabetçi kur söylemi üzerinden işte reel efektif döviz kuruna bakmaya devam ederiz. Kur belki ikinci planda en azından değersel olarak kalır. Piyasa normalleşirken kurdaki 5-10 kuruşluk hareketler çok dikkate alınmaz. Merkez Bankası da piyasaya daha önceki, yani Perşembe günkü hamlesi gibi her an gelebileceğini gösterirse o zaman belki de bütün bu dalgalanma içerisinde hani biraz daha 7.40-7.60 hareketini görme şansımız olur. Aksi takdirde bir süre daha dalgalanıp yarınki program sonrasında da işte orayı biraz tartıştıktan sonra tekrar global riskler üzerinden Türk piyasaları da şekillenir diye düşünüyorum açıkçası.
Evet, bir yandan da BDDK'nın aktif rasyosuna dair ikinci bir esneme yapması bankacılık sektörüne yarar diye olumlu açıklamalar duymuştuk ama bugünkü tabii bugün özelinde jeopolitik risklerin biraz fiyatlamalara karıştığı tabii ortamdayız. Aktif rasyo ile ilgili olarak tam anlamıyla bir kaldırılmasına dair beklenti oluştu mu? Siz de hani geçtiğimiz hafta özellikle Merkez Bankası normalleşme yolundaki adımları atarken, yani ilk kez bir faiz artırımı uzun süre sonra görünce yeşil ışık yandı. Buradan artık bir normalleşme adımları peşi sıra gelecek diye hep konuşuyoruz ya. Aktif rasyo ile ilgili olarak bunun da devamı gelebilir mi?
Çok güzel söylediniz. Yani aslında Perşembe günkü faiz artışı Merkez Bankası'nın daha önceki faiz artışlarından biraz daha farklıydı. Onun nedeni de şu, aslında bankacılık biliyorsunuz, yani faiz arttığı zaman aslında bankacılık sektörü borsa tarafına bakarsak halka açık bankalar içerisinde bir baskı yaratır. Yani bunu bankacılık sektörü çok sevmez ama o kadar uzun süredir bankacılık sistemi üzerinde bir aktif rasyodan kredi dağıtımı, faizler üzerinden veya işte dönebilecek krediler üzerinden bir risk algısı, bir fiyatlama oluştu ki faiz değişikliği geldikten sonra bu gibi adımların da anlamlı olma ihtimali arttı ve hemen cuma ve pazartesi günü biz bunları hem swap tarafında hem aktif rasyoda gördük. Dolayısıyla tahmin ediyorum, biraz önce de söyledim, yarınki toplantıdaki açıklamalarda çok net ifade edilir mi emin değilim. Ama Türkiye'nin bu anlamda da bir normalleşmeye doğru gittiğini ve özellikle bütçe, enflasyon ve büyüme konusunda yılın son çeyreğindeki bazı dengelenmelerin işte bu faiz artışındaki gelecek kredi hacmindeki daralma, enflasyonda yine talebin azalmasıyla aşağı doğru bir dengelenme ve bütçe tarafının da mevcut ekonomik koşullardaki o çarkların dönmesiyle biraz daha dengeye oturmuş bir halde yılı kapatacağımız beklentisi. Bunu yaparken de para politikaları içerisinde merkezin son attığı adım ve BDDK'nın normalleşme süreci diye bir başlık da olur diye tahmin ediyorum. O açıdan şu an %5 ya da 5 puan diyebileceğimiz işte katılım ve yatırım bankaları üzerindeki değişimin zamanla işte bu dengelenme sağlanması için azaltılabilme ihtimali veya şu an için kullanımdan kaldırılma durumu da olabilir. Ama bu yarınki toplantıyla şu iki günkü adımlar veya üç günkü diyelim Perşembeden bugüne çok yakın bir tarihe denk geldiği için bunu yarın bekleyip bir ne kadarı beklenebilir, ne kadar bu sunumun içerisinde olacak onu bir görmekte fayda var. Ama tahmin ediyorum zamanla bunun kullanımında da yumuşama devam edecektir diye düşünüyorum.
Peki Tonguç Bey, çok teşekkür ediyorum değerli yorumlarınız için. Piyasaya dair bugün öne çıkan konuları konuştuk efendim.
Ben teşekkür ediyorum.
Ve veda ederken 60 dakikaya bir haberimiz var. Muhabir arkadaşımız Burak Karagöz'ün gerçekleştirmiş olduğu Mercedes